Abi ben kamp ateşini yaktım ha.
Tamam tamam, ben de şimdi birazdan mangalı hazırlıyorum. Bebişle konuşacağım.
Tamam abi konuş bakalım. Oğlum nasılsın, iyi misin?
İyiyim babacım valla. Bizi iyi ki kampa getirdin ya. İlk defa kampa geliyorum.
İyi oğlum iyi. Bu arada korkarsan filan karavanımız da var bak. Karavanın içine girip korunabilirsin.
Tamamdır babacım, sabah oldu zaten. Neyse benim canım biraz balık istedi babacım, biraz balık getirir misin?
Aa, abi balık istemiş canı.
Sakar dur bir dakika ya, mangalı yakmaya çalışıyorum burada. Allah Allah, bir sabredin 2 dakika.
Ya Bay Doktor abi mangalı daha sonra yaparsınız ya.
Tamam.
Gece mangal yeriz. Balık toplamaya gidin.
Al işte çakmağı unutmuşuz Sakar. Tamam bebiş, gidip balık tutacağız. Olta ver Sakar bana.
Bekle abi, olta şimdi yapacağım bize. 4 tane ipimiz var. Biraz odunumuz var. Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle oltamızı yapalım. Şimdi ikimize olta yapıyorum abi, tamam mı?
Tamam Sakar da çakmağı nasıl bulacağız?
Abi çakma bir yerden buluruz herhalde ya.
İnşallah, yoksa vallahi var ya bebişe balık malık kızartamayız ha. Aç bak, aç çok aç zaten.
Babacım ben getirdim, ben getirdim.
Oha, sende var mı çakmak?
Evet ben al dedim sandıktan.
Tamam ver bakayım bana.
Tamamdır ben sana veriyorum. Ay abi ay ay ay.
Ver bakayım. Aferin lan sana. Sakar buldum çakmağı.
Ha, neredeymiş abi?
Sevdiğimiz senin çocuktaymış.
Ha, oğlum senin çakmakla ne alakan var?
Ya babacım ne güzel bir tane çubuk yaktıydım valla kendimi Survivor'la hissettim ya.
<laughs>
Tamam mangalımızı yaktım.
Tamamdır. Bunlar sıra dursun abi. Al bunu, oltayı. Bunlar piştikten sonra arkadaşlar artık biz şimdi ne yapacağız?
Ver bakayım.
Gideceğiz arkadaşlar. Balığımızı tutacağız. Çok güzel bir yer buldum abi. Oraya gidelim.
Dur ya azıcık pişsin Sakar. Tamam gideriz. Bak şimdi onları ters çevireceğim, iyi izle.
Hadi bakalım hop hop.
Hop.
Hadi oğlum hop. Hadi bakalım. <laughs>
Tamam hadi gidelim. Bu yavaş yavaş yansın. Biz geldiğimizde olur bu.
Dur dur pişsin de öyle gidelim. Şimdi yanmasın ya. Yanık yemeyek.
Ya yanmaz Sakar, bana güven ya. Allah Allah.
Abi diğerinde de yanmaz dedin. Aha bak pişti birisi. Al şunu. Hop aldım bunu. Bunu da aldım. Tamamdır. Bunları abi ben karavana koyuyorum. Şöyle hop. Hatta şey koyuyorum ben. Bizim kampın içine koyuyorum. Kampın içine koydum. Bunları biz daha sonra yeriz. İki tane sandığa.
Tamam. Hadi gidelim artık balık tutmaya. Bebiş görüşürüz.
Tamamdır.
Kendine iyi bak. Dikkatli ol, tamam mı?
Görüşürüz abi. Balık geçi unutmayın ha, balıksız gelmeyin.
Ya sen beni tanımıyorsun mu ya? Benim tuttuğum balık var ya kocaman kocaman.
Hadi bakalım balığı tutabilecek miyiz abi? Gidelim bakalım. Vallahi ben nere buldum biliyor musun abi? Aha tam da burayı buldum bak. Ne güzel değil mi burası ya? Tam şurası bak burası.
Bakayım. Aa evet, sanki var ya balık tutmak için yapmışlar.
Neyse tutalım.
Hadi tutalım balık.
Lan orada yangın var. Abi.
Oha orman yanıyor. Bir dakika dur dur.
Koş lan koş.
Dur.
Koş lan koş.
Balığımı almam lazım. Söz verdim çocuğuna, bekle. Hadi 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 hadi.
Tamam abi hızlı ol hızlı ol. Orman yanıyor. Arkadaşlar galiba meteor düşmüş. Abo şansımıza bak ya.
Ya bir günde olaysız geçsin Sakar ya. Bir günde olaysız geçsin. Bu ne böyle? Balık tutmaya geldik. Meteor mu düştü ya? Bu ne ya?
Aa geliyor balık geliyor abi, balık geliyor.
Aa geliyor.
Oo, tamam.
Hop.
Bu ne ya? Bir tane daha abi, tamam bir tane daha, bir tane daha. Hızlıca hemen hızlıca. Of ya. Arkadaşlar biliyorsunuz oğlumuşumuza söz verdik. Acilen arkadaşlar. Oğluma yani bir balık tutmam lazım. Hızlıca şöyle bazı balığımızı tutalım. Hadi balıkçık gel artık balıkçık.
Sakar sana ne diyeceğim?
He söyle abi.
Bu yaz tatile gideceğiz ya, bebişi de getirecek mi?
He getireceğim.
Tamam gelsin, havuzda yüzer.
Heh, tamamdır. Ben tuttum abi, sıra sende.
Hadi ya balık. Aha geliyor geliyor geliyor.
Geliyor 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 geliyor. Çek bakalım. Hadi bakalım.
Yes be, tamamdır. Hadi gidelim, yürü yürü.
Dur, yüzmemiz lazım ama abi. Yüzmeyelim yüzmeyelim. Ben yüzmeyeceğim. Benim abi biliyorsun şeyim.
Tamam ben yüzdüm Sakar. Yapacak bir şey yok. Zaten çok sıcaklamıştım. Birazcık serinledim valla.
Dur abi ben geliyorum. Ben yüzme bilmiyorum ya çok. Hop hop hop.
Sakar seni şöyle oltayla çeksem.
Allah hayır.
<laughs> Gel buraya gel, tuttum seni, gel. Tuttum.
Abi manyak mısın ya?
<laughs>
Vallahi Allah. Neyse koş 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 koş.
Sakar sana bir şey açıklamam gerekiyor.
Ne?
Hani biz seni ilk bulduk ya.
He?
Ben seni balık gibi tuttum böyle sudan.
Yalan lan yalan vallahi Allah.
<laughs>
Herkes biliyor arkadaşlar. Beni şeyi sen Minecraft'ta buldun. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım tamamdır. Ne düşmüş buraya abi?
Söndür şunları, söndür söndür.
Aa, meteor düşmüş abi, gel baksana dışarı bak, içine bak içine.
Allah. Biliyorum Sakar, bekle ya, şu ateşleri söndürelim önce. Orman yanacak yoksa. Ha. Tamam bunlar da söndü.
Aha. Aha kristal buldum. Vallahi kristal buldum.
Ne kristal ya, bekle bensiz bakma. Şunları da söndüreyim arkadaşlar.
Yeşil kristal, kırsana şunları bak.
Tamamdır.
Bunları kırsana bir yeşil kristal.
Oha çok güzel. Abi bir tane daha kırdım.
Bunlardan kendimize ev yapabiliriz. Etrafta başka bir şeyler var mı acaba arkadaşlar? Etrafı biraz kontrol etmek istiyorum. Şöyle. Tamamdır. Bu tarafı şöyle çıkalım. Tamam. Aha! Abi hazine buldum.
Sakar ne hazinesi, saçmalama ya. Burada hazine mi olur? Meteor düşmüş oğlum buraya, görmüyor musun? Çabuk gidelim de aletleri alalım.
Abi gel. Gel gel gel. Bu ne?
Oha bu ne lan böyle? Harita koymuşlar. <gasps> Hazine haritası yazıyor. Oha.
Lan abi bir şey diyeceğim. Şu bir tane çatlak gibi bir şey var ya şurada küçük bir şey.
Evet.
Bizim yanımızdaki maden o.
Ha, bilmiyorum ki. O mu lan? Dur bir dakika bakayım bir. Ormanlık alan. Şurada kırmızı yer var. Sağ alt tarafı mı diyorsun?
He şurası bak şurası bak bak şurası. Sol sol sol.
Olabilir galiba. Aynen. Şuradaki yerde duruyoruz değil mi biz?
He ortasında duruyoruz biz şu bak. Şu çatlağın sol tarafında duruyoruz. Yukarıda da bir çarpı işareti var. Galiba hazine orada abi.
Dur çevireyim şunu iyice. Aha tam üste bak Sakar. Sağ üste bak.
Vallahi doğru vallahi doğru. Aha bak abi çarpı burada. Tamamdır. Haritayı aldım. Gel beni takip et abi. Hazineye doğru götürüyorum seni.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Biraz hızlı git ama ya.
Arkadaşlar bu arada bu hazineyi bulmamızı istiyorsanız yorumlarda arkadaşlar hazineyi bul yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, hepinizi yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar gidelim bakalım hazineyi bulabilecek miyiz?
Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki Sakar Bebeği 200.000 abone yapacağız. 200.000 abone de arkadaşlar facecam'le video gelecek. O yüzden mutlaka kırmızı tuşa basın, abone olun.
Aynen arkadaşlar. Ama arkadaşlar tabii ki de direkt yüzümü göstermeyeceğim. İlk önce bir arkadaşlar kamera olacak. Yani maskeli falan olur herhalde. Haberiniz olsun.
Ya senin kamera alacak paran yok, konuşma ya konuşma ya. Telefonundan kamera çekeceksin. <laughs> Arkadaşlar bu arada Sakar'ın telefonunu söyleyeyim mi size?
He ne bak ne bak paramız yok.
Sakar'ın telefonu arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 7.
Aynen arkadaşlar o. Şimdi abi bu taraftan gidiyoruz. Tamamdır. Böyle. Lan bizim kampın yeri bura.
Ha bir dakika. Lan bebiş nerede? Bebiş neredesin?
Buradayım abi buradayım.
İyi iyi. İyi olduğuna sevindim ya. Bana bak, sana bak, balık tuttum.
Oh yeah bayık. Bayığı çok severler. Bizim Noob da çok seviyor bayığı.
Evet ama şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Bizim babanla ufak bir işimiz var. Balığı kızartmaya koyacağım. Hemen geliyoruz, tamam mı?
Babama bir şey olmasın ya. Annem bekliyor.
Konuş bakayım babanla.
Baba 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 sana bir şey olmasın ne olur.
Yok oğlum bana bir şey olmayacak olmayacak. Kafa rahat olsun. Biz gidip gidip geleceğiz.
Tamamdır babacığım biz seni burada bekliyorum. Canavar falan gelirse ben karavana saklanırım.
Tamam oğlum tamam. Sen saklan orada tamam mı? Sakın kıpırdama. Acıkırsan da yani kampların çadırında 2 tane et var onu yersin.
Tamamdır babacığım. Hızlı olun gelin tamam.
Tamam oğlum tamam. Hadi bakalım abi şu ben oltayı falan bırakayım. Şimdi kendimize 2 tane şey yapacağım abi ben. Tahtadan kılıç yapacağım. Hop şöyle.
Tamam. Bana balta yap ya.
Al abi bunu.
Kılıç yapma bana. Bana balta yap ya.
Abi kılıç vuruyor ya. Balta vurmuyor.
Tamam, kılıç olsun o zaman.
Abi silahları kullanmayak. Oğlumuz valla şüphelenir şimdi.
Tamam tamam, kılıçla gidelim. Hadi gidelim, geç kalacağız bak. Etleri pişireceğim daha ben. Mangal yapacağız ya.
Tamam. Dur dur dur. Haritayı almayı unuttum. Bir dakika ya. Nereye gidiyoruz? Harita nerede? Harita burada. Tamamdır abi gel. Şöyle.
Lan arabanın motoru çalınmış.
Nasıl çalınmış?
Baksana, arabanın motoru yok içinde.
Ya bagajdaydı ya abi. Ben de korktum ya. Gel gel gel. Benzi gitmesin diye ben çıkarttıydım. <laughs>
Ulan Sakar, bagaja mı koydun motoru? Abim benzin öyle gitmiyor ya. Sana bir de araba emanet etmeyeceğim, yürü. Bir de diyor ki kamp yolunda diyor polis olmaz diyor.
Ya tamam abi ya.
Ver biraz süreyim abi diyor. Sana bir de araba verirsem ne olayım?
Aa köpekçiye bak çok tatlı.
Senin boyunda lan Sakar bu. <laughs>
Ama çok tatlı. Çok tatlı köpekçik. Abi ne yaptın?
Ya Sakar dur ya. Biz ne için geldik? Sen gelmişsin köpekçik diyorsun burada.
Aa!
Bu olabilir mi lan acaba? <gasps> Oha, kırmızı şeyler var burada.
Abi hazineyi buldum.
Saçmalama Sakar. Taşın içinde hazine mi olur abim ya? Maden bu bildiğin, baksana şuna.
Abi yemin ederim buldum. Al bak sen de.
Ver bakayım bana bir.
Bak kart tam karşımızda.
Harbiden çarpı işareti var lan. Nasıl ya? Bir dakika bir dakika. Burada bir yerde bir şey olması lazım.
Aa!
<gasps> Oha! Oha, inanamıyorum.
Arkadaşlar. Oha doğaya bakın arkadaşlar. Dağın içinde bildiğiniz gizli geçit bulduk. Elmaslar hem de.
Bana bak, etrafına bak. Kimse görmedi değil mi Sakar bunu?
Yok abi görmedi. Acilen kapıyı kapatman lazım.
İçeri geç, içeri geç.
Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Oh be.
Kapattım.
Oo, elmaslara bak abi. Hepsi de cevherden abi. Blok da değil.
Sakar kazmamız yok abim. Nasıl yapacağız ya?
Neyse abi bunları daha sonra alırız. Zaten biz biliyorsun 2 günde geldik kampa.
Tamam Sakar. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben çantama bakayım, belki bulurum lan. Aa, kazma buldum.
Bak bakalım.
Vallahi kazma buldum. Şuna bak.
Tamam tamam sonra kıracağız abi. İlk önce burayı bir keşfedelim. Daha sonra abi bunları teker teker kırarız.
Tamam hadi sen başla, ben geliyorum. Birkaç tane alayım ya. O kadar geldim buraya.
Ya gel abi. Olmaz öyle ya. Sonra kıracağız dedim abi gel. İlk önce keşfedelim. Şöyle arkadaşlar. Hop açtım. Ne?
Oha, kapıya bak lan. <gasps> Mahmut var burada. Lan Mahmut.
Hangisisin sen?
Anne merhaba, ben Mahmut Bir.
Mahmut 1 mi? Oha Sakar birinci Mahmut'u buldum, koş.
Aha vallahi birinci Mahmut, senin ne işin var burada?
Vallahi ben burada ne yapayım, çalışıyorum. Köylü şopum ben.
Köylü shop musun? Ne satıyorsun peki bakayım?
Ana la ben vallahi şalter satıyorum.
Şalteri de bu kapıyı açacağız değil mi?
Ana hela bir tane kağıt bulursanız sizlere şalter veririm. Ama kağıt bulamazsanız sizlere hiçbir şey vermem.
Of Sakar ya, nereden bulacağız şimdi biz bu kağıdı?
Abi bir türlü bulacağız. Ne yapalım? Etrafı arayalım. Aha burada bir boşluk var abi. Gel bu boşluğu arayalım. Sen sağ taraftan git, ben sol taraftan gideceğim.
Tamam Sakar, ben buradan gidiyorum.
Tamam.
Allah'ım inşallah güzel bir şey bulurum. Bu ne lan, böyle duvar buldum ben.
Aha ben sandık buldum abi, geliyorum. Gel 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 gel. Bu sandık o kadar ağır değil. Hafif taşıyorum. Acaba içinde ne var abi bunun?
Aç bakayım bir, İnşallah silah vardır. Silahım hiç yok.
Tamam. Aha abi kağıdı bulduk.
Ah.
Evet arkadaşlar kağıdı bulmayı başardık. Mahmut biz kağıdı bulduk. Sana veriyorum şimdi bu kağıdı.
Ana ver bakalım bana kağıdı.
Tamamdır, veriyorum Mahmut. Aldım senden şalteri. Tamamdır. Kendine iyi bak Mahmut. Görüşmek üzere.
Ana görüşürüz la, ben birazdan köye gelirim.
Tamam tamam bekleriz ki. Hadi bakalım abi. Gidiyoruz şimdi buraya. Hop girdik. Hop tamamdır. Aha burada bir kitap var. Dikkat yazıyor.
Kat yazıyor. Oha ne lan bu acaba? Ver bakayım şunu bana.
Al abi oku.
Etrafınızda gizli geçit olabilir. Dikkatli olun. Sakar bebek buraya geldiğini biliyorum yazıyor. Oha, kim biliyor senin buraya geldiğini?
Abi ben bir şey diyeceğim. Sen ne? Aa, sen de oğlum biliyor. Başka kimse bilmiyor beni.
Of Sakar, ne yaptın yine abim ya? Yine senin yüzünden bir sürü işle uğraşacağız şimdi.
Yo yo. Bu sefer hiçbir şey yapmadım abi. Bugün seninle beraberdim ya ben.
Ya of Sakar ya, sus ya. Yalan söyleme ya. Kesin bir şey yaptın oğlum.
Aha.
<gasps> Allah, bunlar da kim? Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Neden geldiniz buraya bakalım?
Biz yoldan geçiyorduk, öyle bir uğrayalım dedik ya.
Ha tamam. Şalter almaya geldiyseniz işinizi bitirmek zorunda kalacağız, haberiniz olsun.
Sakar bunlar kavga istiyor. Oğlum bak biz Adana çocuğuyuz, hepinizin kafasını keser. Siz bak gömerim sizi buraya.
Kardeşim yürü gidin buradan yoksa kafanızı burnunuzu kırarım ha.
Sakar sen şu küçükleri al, büyüğü ben alacağım, tamam mı?
Tamamdır. 1, 2, 3.
Bekle.
Gelin lan buraya. Hayırdır oğlum siz?
Gelin lan buraya. Sakar geri çekil.
Saldır abi.
Geri çekil, geri çekil. Yakacağım bunları. Aha yandılar.
Tamam abi yak. Söndür ağzınızı burnunuzu kırarım. Abi ateşi söndür, ateşi söndür. Biz de yanarız. Şöyle.
Yok yok yanmayız. Büyük bende. Geber lan.
Tamam.
Yakacağım oğlum seni. Gömeceğim lan seni buraya.
Kardeşim ben size dedim baba saldırırım diye. Gelin lan buraya şimdi. Öldüreceğim lan sizleri. Benim ismim Keko oğlum.
Keko meko fark etmez. Bay Doktor affetmez.
Gel lan buraya.
Sakar dur, karışma, ben öldürürüm onu.
Senin ağzını burnunu kırarım.
Bana bırak. Gel lan buraya.
Tamamdır.
Gel lan buraya.
Bay Doktor vs arkadaşlar Keko. Hadi bakalım kim kazanacak.
Tabii ki ben kazanacağım. Gel buraya Bay Doktor. Ağzını burnunu kırarım seni. Sen kimsin lan?
Bak şimdi göreceğim birazdan. <laughs>
Oo.
<laughs> Öldürdün abi, helal olsun sana. Kazman vardı.
Ağzını burnunu kırdım.
Kazmanı versene.
Kazma var var Sakar.
Ben kırayım, ben kırayım.
Tamam al şu şalteri, hadi çabuk ol.
Tamam şalter aldım abi. Burada başka alabileceğimiz bir şey var mı? Etrafı Arayalım biraz.
Var. Şu adamın ruhunu da al. Öldürmüşsün, ruhunu almamışsın. Biri görecek şimdi.
Aldım aldım. Evet tamamdır. Şöyle arkadaşlar kapıyı açalım. Tamamdır. Kapıyı açtık arkadaşlar. Galiba abi buraya gireceğiz.
Buraya mı? Oha! Sakar sandık var içeride. Çabuk aç. Çabuk aç.
Açtım abi.
Yes be yes be işte bu be.
Oo! Her tarafı şu taş. Aha burada bir şey var lan, kitap var.
Ne var?
Dede ne?
Bloklar var. Elmas bloklar var.
Dur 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 dur. Alma, dur dur dur. Abi dur, bekle bekle bekle. Dede yazıyor. Ne dedesi lan? Sakar bu kitabı bulduysan ben deden.
Sakar.
Uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Sana tabancayı bıraktım. Bunu hiç kullanmadan sakla. Seni seviyorum evlat. Kendine iyi bak. Sakar'ın dede.
Sakar saçmalama ya. Senin deden öldü, gömdük oğlum. Deden senin mezarda lan.
Benim dedem ölmedi. Fakirin dedesi öldü.
Aa, fakirin dedesi mi? Hayır Sakar, senin dedendi ya.
Benim dedem ölmedi. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Ya deden mezardan çıktıysa? Hayır hayır hayır. Ben gidiyorum Sakar. Elmas melmas umurumda bile değil. Ben eve gidiyorum.
Lan abi düzgün okusana şunu. Nereye gittiğine bak, nereye nereye.
Ne yazıyor bunda? Ver bakayım bir. Sakar bu kitabı bulduysan ben deden uzun bir yolculuğa çıkıyorum. Sana tabancamı bıraktım. Bunu hiç kullanmadan sakla, seni seviyorum. Kendine iyi bak, Sakar'ın dedesi.
He.
Hayır ya. Deden hayalet mi oldu oğlum? Öldü lan senin deden. Ben inanmıyorum böyle bir şey. Hadi çıkıp vallahi gidelim buradan ne olur ya.
Abi benim bir tane dedem yok ki. Benim bir tane dedem yok ki.
Sakar dede bir te... Aa, gerçi senin annenin babası var. Bir de babanın babası var. Hangisi acaba?
Abi bilmiyorum abi, gitmiş bana bu tabancayı bırakmış. Bu tabancayı saklamamız lazım abi. Ben bu tabancayı hiç kullanmadan saklayacağım. Şurada kalsın.
Tamam tamam saklarız. Hadi çıkalım artık şuradan ya. Elmas melmas umurumda bile değil.
Tamam arkadaşlar, bu arada bu gördüğünüz arkadaşlar mesajı yazan dedemi bulmamı istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi. Dedemi bulmak istiyorum. Umarım arkadaşlar dedemi çok kısa sürede bulabilirim. Şimdi arkadaşlar dedemi bulmaya çıkacağız biz. Hadi bakalım hemen gidelim arkadaşlar, dedemizi arayalım. Hadi gidiyoruz abi.
Yürü yürü. Çocuk tek başına kaldı zaten. Nereden gidiyoruz ya?
Neredendi? Şurada bir şey suluk alan bulmamız lazım abi bizim. Şöyle buradan. Aa, tamam gel gel, buldum abi, buldum.
Tamam geliyorum Sakar, bekle. Şuradan galiba. Evet buradan. Vallahi buldum. Tamamdır buradan.
Geldim abi, geldim ben de. Arkadaşlar olaya bakın ya. Benim de arkadaşlar ikinci dedem herhalde bana mesaj yollamış. Neyse neyse, bulacağız arkadaşlar onu, bulacağız, söz veriyorum sizlere. Ama bu videoya 5000 like istiyorum arkadaşlar, 5000 like.
Yürü Sakar ya. Başlayacağım 5000 like'ına. Hadi çabuk ol.
Abi nereye gidiyorsun?
Doğru gidiyoruz gel. Aa buradaymışız la.
He?
Ben de diyorum.
Babacım nerede kaldınız siz ya? Sabahtan beri sizi bekliyorum. Zombiler geldi, öldürdüm onları.
Bak.
Oo, elmas bulmuşsunuz. Tamam tamam. Neyse babacım artık ben doydum. Gidelim buradan, sıkıldım ben ya. Eve gidip Roblox oynayacağım.
<laughs> Burada kaldın artık. Biz gidiyoruz.
Ya ben ne gideceğim ya.
Sakar yürü gidelim hadi.
Vallahi korkarım ha ben.
<laughs> Sakar şunu korkutsana biraz. Gidiyoruz filan de.
Hadi biz gidiyoruz, görüşürüz.
<laughs>
Abi ağlıyor ya.
Tamam ağlama ya. O ben seni yerim ya. Hadi dur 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 hadi gidelim. Arabanın motorunu koyuyorum ben. Hadi sen de çocuğu al gidiyoruz buradan.
Tamamdır.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone de olun. Hadi gidiyoruz.
Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız sağ taraftaki ve arkadaşlar sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Seni bu sefer yeneceğim. Bittin lan sen bebiş.
Hey, yenemeyeceksin, yenemeyeceksin.
Of ya yine yenildim. Bak bana bana bak bana bana. Seni bu bak öldürürüm ha. Bak, şimdi bak. Seni kavga edeceğiz tamam mı?
Ya ne kavga edeceğiz ya, biz daha oyun oynuyoruz.
Ne oyunu ya? Hep beni yeniyorsun. Senden bıktım artık. Seni babama söyleyeceğim. Öldüreceğiz. Evini patlatacağız.
Ne diyorsun ya sen? Korkutma beni ha.
Şimdi buradan hemen defolup git.
Anne. Anneme söyleyeceğim seni, bekle sen. Babacıma diyeceğim, babacığım. Koş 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 koş.
Evet, yemek tabaklarını dağıttığıma göre şimdi siparişlerimizi arkadaşlar tamamladık. Birazdan da eşyalarımızı alıp evime gidelim artık. Hadi bakalım bekleyelim.
Babacığım babacığım babacığım.
Efendim oğlum, ne oldu?
Babacığım beni öldürecekler.
Kim öldürecek oğlum seni?
Bilmiyorum baba, evini patlatacağım dediler.
Kim dedi oğlum ya, söylesene.
Vallahi asker bebek dedi.
Asker bebek mi?
He baba dedi, babamı çağıracağım, evini patlatacağız dediler. Hemen bir şey yapmamız lazım.
Tamam oğlum, tamam sakin ol. Bir şey yaparız. Allah Allah. Arkadaşlar dediğine bakın ya. Neyse oğlum dur. Mahmut arıyorum hemen.
Tamam baba, ben telefon getiriyorum sana, bekle beni burada.
Tamam oğlum, eve koş eve koş. Arkadaşlar ya. Olanlara bakın. Neyse neyse. Bir türlü arkadaşlar halledeceğiz. Elimizde para da yok ki arkadaşlar, yani bu kadar parayla zaten evin kirasını vereceğim ben. Mahmutlar Mahmutlar.
Anne hele bana bir tane daha meyve tabağı.
Ya ne meyve tabağı ya. Öldürecekler bizi.
Anne saçmalama lan, ne öldürmesi, bir meyve tabağı bir tane kola.
Of ya, siz kafayı yemişsiniz. Benim buradan çıkmam lazım acilen arkadaşlar. Nerede bu oğluşum ya? Allah Allah. Hemen Mahmut aramam lazım arkadaşlar. Bir plan kursun bize. Nerede bu oğlum? Nerede bu oğlum? Neyse arkadaşlar herhalde gelir. Ben de evden arkadaşlar şu telefonu alayım. Buradan arayalım bakalım. Nerede telefonum benim? Telefonum oğlumdaydı. Neyse arkadaşlar şöyle açalım bakalım şu telefonumuzu. 1, 2, 3, 6, 7, 8. Hah açılıyor. Lan Mahmut.
Anne hele ne oldu lan, niye aradın beni Sakar?
Ana lan Mahmut, bizim oğlanı öldüreceklermiş. Şu bebek asker var ya.
Anne hele.
Ana işte o öldürecekmiş. Acilen yardımına ihtiyacımız var.
Anne tamamdır, ben de sizlere oyun hazırlamıştım. Bu sizin işinize yarayabilir.
Ne oyunu lan?
Ana la vallahi bugün ev kapışması yapacaktınız oğluşla.
Ha, tamam Tamam. Oraya geliyoruz. Neredesin sen?
Hani evinin arkasındayım la, oraya hazırlamıştım, hadi gel.
Tamam geliyorum.
Babacım konuştun mu?
Evet oğlum konuştum.
Tamam babacım, neredeymiş Mahmut?
Evimizin arkasındaymış. Onun yanına gideceğiz şimdi, tamam mı? Dikkatli ol.
Tamam babacım, hızlı olalım hızlı olalım.
Tamam oğlum hadi gel. Of arkadaşlar ya. Niye buluştuk biz? Aha buraya arkadaşlar ev kavuşması Allah hazırlamış. Hadi bakalım Mahmut biz geldik.
Hani hoş geldiniz la.
Hoş bulduk hoş bulduk. Oğlum anlat bakalım Mahmut amcana.
Mahmut amca biz şimdi internet kafede oyun oynuyorduk.
Hani he la.
Ha işte tavşanı Mahmut abi. Ben bunu oyunda yendim. Bu dedi ki seni babana söyleyeceğim dedi. Senin evini bacan her şeyi patlatacağız, öldüreceğiz siz dedi.
Hani hala. Tamam tamam tamam, ben sizi kurtaracağım.
Hadi Mahmut abi kurtar bizi.
Aynen aynen Mahmut kurtar.
Hani tamam la, kurtaracağım.
Tamam Mahmut. Şimdi ne yapacağız biz?
Hani tamamdır, şimdi evlerinizi yapmaya başlayın.
Oha Mahmut biz game mode'a girdik.
Hani hele ben geçirdim sizleri. Şimdi game mode'da güzel bir ev yapın, korunaklı bir ev. Yoksa dayanamayıp ölebilirsiniz. Silah da koyuyor.
Tamam Mahmut tamam. Neyse oğlum hadi yapmaya başla sen.
Tamam babacım ben başlıyorum.
Neyse arkadaşlar biz de başlayalım. Arkadaşlar ya olaya bakın ya. Oğlumu korkutmuşlar. Umarım arkadaşlar kötü bir şey olmaz ya. Şurada hızlıca arkadaşlar ne yapalım? Şu vlogda yapacağım ben. Bu vlogu çok seviyorum. Hatta katman bloğuna yapacağım.
Babacım ben de yapayım.
Oğlum obsidiyenden yap, obsidiyenden yap.
Tamam baba obsidiyenden yapıyorum.
Hadi bakalım oğlum hadi bakalım. Ben de arkadaşlar katman bloğundan yapacağım. Sağlam olsun.
Ana la vallahi sakarsa en iyisini yapıyorsun.
Tabi lan tabi lan. Hadi bakalım arkadaşlar. En iyi bloklarla yapacağız. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz oğul arkadaşlar her an bir şey yapabilir bize. Bomba fırlatabilir, her şey yapabilir. O yüzden şu kapıyı bu arada bu tarafa yapalım.
Tamamdır babacım, o tarafa yaparım.
Sonunda bitecek arkadaşlar. Şimdi uçarak arkadaşlar evimizi yapmaya başlayabiliriz. Şöyle bu şekilde. Bu tarafa da böyle. Böyle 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 böyle.
Babacım kurtaracaksın değil mi beni?
Evet oğlum kurtaracağım seni. Tabii kurtaracağım.
Tamam babacım. Umarım güzel ev yaparak bunları patlatabiliriz.
Umarım oğlum umarım. Sen de bir daha onunla oyun oynamayacaksın.
Tamam babacım, son kez oynayacağım onunla, ben bile oynamam.
Tamam oğlum tamam. Bir daha da internet kafeye gitmiyorsun benden habersiz.
Of babacım tamam ya.
Arkadaşlar ikinci oldu bu. Vallahi kızıyorum kızıyorum arkadaşlar, dediklerimi yapmıyor. O yüzden arkadaşlar internet kafeyi bir günlüğüne yasaklayacağım. Hadi bakalım. Bu arada siz de arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne hele abone olun la. Sakar 200 bin olacak la.
Aynen arkadaşlar duydunuz.
Babacım ben bitmek üzere ha.
Tamam oğlum tamam tamam. Ben de bitireceğim ama daha var yani zamanım. Ben kale yapıyorum çünkü. Güzel yapacağım.
Babacım ben de güzel yapıyorum biliyor musun? Ben buralarda şu hız düşüyorum. Şimdi hızla yakalanıp bir anda uçabilirler.
Ya oğlum saçmalama, öyle bir şey olmaz, imkansız, arabalara karşıydı. Neyse arkadaşlar, elinden geleni yapsın o da. Ben kale yapacağım. Çünkü arkadaşlar en güçlü kale benim olmalı. Şimdi silah arkadaşlar biliyorsunuz mermisi kurşun geçirmemesi için katman bloğundan yaptım. Umarım arkadaşlar geçirmez. Şimdi benim arkadaşlar üst katı yani yol çekmem lazım. Böyle yol çekebilirim anca. Buradan da şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Oldu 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 oldu. Şimdi şuradan böyle tarafları da şöyle yapalım. Tamamdır.
Babacığım bizim Mahmut abi ne yapıyor?
Ana ne yapayım lan vallahi bugün ne yapayım? Sizlere işte bir oyun hazırlamıştım, işinize yaradı.
Aynen Mahmut vallahi ya. İşimize yaradı. Arkadaşlar vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Bu işimize yaramasaydı var ya. Kesinlikle arkadaşlar evimiz patlamıştı, ölmüştük biz. Sizlere bir daha video çekemeyecektim. Evet arkadaşlar şimdi buralara sandık koyacağım. Şöyle sandıklarımızı koyalım, tamamdır. İki tane arkadaşlar şöyle önlemlik arkadaşlar sandıklarımızı koyduk. Buradan silahlarımızı alacağız. Hemen bir tane arkadaşlar kendime bir diamond'dan sword aldım. Daha sonra arkadaşlar altından bir kıyafet. Daha sonra arkadaşlar güzel bir yay alacağım. Bunlar benim işimi görür arkadaşlar ama yayımı güzel alacağım. Tabii ki de Lucky alacağım arkadaşlar. Lucky Bow alacağım. Bunlarla öldürebilirim onları. Böyle arkadaşlar okumuzun şeklini de değiştirelim. Bunları arkadaşlar şöyle şekilde koyalım. Ben silah kullanmayacağım arkadaşlar. Silah kullanmayacağımın sebepleri de çünkü arkadaşlar hile olabilir. Oğlum sen nasıl yaptın?
Babacığım ben güzel yaptım, gel bak.
Bakayım oğlum. Oo, güzel güzel güzel. Ben daha içine başlamadım be. Şunlardan ben alayım da oğlum, bekle dur. Arkadaşlar alalım bakalım şunlardan. Dur. Böyle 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 bize koyalım. Şöyle koyduk. Bunları şöyle yapalım. Tamamdır.
Babacığım şu an gelmez umarım.
Gelmez oğlum, gelmez. Gelirse öldürürüz ya, sıkıntı yok. Hadi bakalım arkadaşlar, tamamdır. Bu tarafları bitirdik. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım gelecek mi gelmeyecek mi göreceğiz. Umarım arkadaşlar gelir. Bizim oğlan yalan söylemiyordur. Bunları şöyle yapacağım. Bizim arkadaşlar mermiler yemememiz için bunları arkadaşlar şu şekilde koyacağım ve okusun onları arkadaşlar öldüreceğiz. Yok bunları böyle, tamamdır. Oldu arkadaşlar, oldu. Şimdi benim kalem bitti. Oğlum senin kalem bitti mi?
Evet babacığım benim de kalem bitti.
Tamam oğlum, neredesin sen bakayım bir.
Buradayım babacığım, buradayım, silahlarımı ayarladım.
Kim oğlum? Aa, daha koymamışsın.
Koyuyorum işte.
Tamam oğlum, koy hadi, bekliyorum ben de seni. Biz de arkadaşlar 2-3 tane silah koyalım. Belki ihtiyacımız yarayabilir. Tabanca koyacağım ben arkadaşlar. Şöyle bir tane arkadaşlar revolver tabancasından koyalım. Double barrel shotgun'dan koyalım. Tamamdır. Bunlar yeterli olur arkadaşlar benim için.
Babacığım ben hazırım.
Tamamdır oğlum. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi bu silahları koyduk. Şimdi ise arkadaşlar onların gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar etrafımızı sardılar. Bizi öldürecekler galiba.
Gelin lan buraya, öldüreceğim lan sizleri.
Babacığım, babacığım geldiler.
Oğlum gel dışarı gel, dışarı gel. Bunları öldürmemiz lazım. Ya bakar mısın ya? Bunlar mı sana saldırın.
Babacım ama bir taneydi.
Nasıl oğlum bir taneydi?
Bilmiyorum babacım, klonlarını getirmiş korkak.
Aynen oğlum aynen. Ben de arkadaşlar silahımızı alalım. Şimdi arkadaşlar saldırmaya başlıyoruz.
Öldüreceğim dedim sizleri. Gelin buraya.
Öldüremezsin bizi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum yardım et, oğlum yardım et.
Geliyorum babacım.
Gel oğlum gel oğlum. Arkadaşlar saldıralım şunlara. Geber lan geber lan geber lan geber lan geber lan. Al lan sana. Al lan al lan. Arkadaşlar saldırmam lazım bunlara yoksa biliyorsunuz çok fazla oldukları için arkadaşlar beni öldürebilirler. Heh. Şöyle geber lan sen de geber lan. Geber lan geber lan geber lan. Al lan sana al lan sana. Oğlum gebertemiyorum ben.
Babacım ben de gebertemiyorum.
Al lan al lan. Heh. Saldır saldır saldır. Heh. Sık oğlum sık oğlum sık.
Hayır, ölüyoruz.
Öleceksiniz lan tabii. Öleceksiniz lan öleceksiniz lan. Sen demek benim oğluma saldırdın lan. Senin robotunu da öldürürüm. Seni de öldürürüz lan. Gel lan buraya. Al lan sana. Al lan sana. Geber lan artık geber lan. Arkadaşlar ya öldüremedik bu türlü. Heh. Geber artık tamamdır. Oh be. Sonunda arkadaşlar bunların işini bitirdim. Şöyle hop. Tamam oğlum hepsini öldürdük.
Yuppi! İşleri bitirdik onların.
Aynen oğlum işini bitirdik. Şimdi sen de geber. Tamam arkadaşlar bunların işini bitirdim. Yes be. Sonunda arkadaşlar bunları öldürmeye başardık. Burada çok az kaldı. Siz de geberin lan. Bunları da öldüreyim. Hop sen de geber. Sen de geber. Bunları arkadaşlar geberttim mi? Allah ölmüyorlar. Sen de geber. Tamamdır. Al sana da. Al sana da. Geberttim arkadaşlar. Tamamdır. Bitti. Sonunda bitirmeye başladık arkadaşlar. Neyse gençler. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.